17 Temmuz. Sevgili Zuhal, dün Beykoz'dan yazmıştım sana. Bugün de dünün son haberlerini ayrıca vermek gerekiyor. Dün Beykoz'da Sıtkı'nın kahvesinde saat 17.45'e kadar bekledik. Fazıl Hüsnü gelmedi. Biz de yürüye yürüye Beykoz iskelesinin oraya döndük. Niyetimiz artık bir otobüse binip gitmekti. Bir de ne görelim. Ercülerin binanın altındaki lokantada Fazıl Hüsnü oturmuş, pencerenin önünde içki içmiyor mu? O da bizi fark etti. Gittik yanına. Meğer o da tam saatinde gelmiş Beykoz'a. Ancak buluşacağımız kahvede anlaşmazlık olmuş. Ben onu Sıtkı'da beklerken o da beni Dalyan kahvesinde beklemiş. Sonra da benim gelmediğim sanısıyla gidip o lokantaya oturmuş. Neyse. Yeni bir şişe rakı açıldı, içtik. İstanbul'a saat 22'de döndük. Gece Perihanlara gittim. Memo uyuyordu. Gündüz onu plaja götürmüşler. Sabah erkenden çocuğu alarak Kadıköy'e döndüm. Kahvaltıyı Perihan'da yaptı tabii. Tereyağlı reçelli ekmeği sevdi. 1,5 da yumurta yedi. 2 adet de zeytin. Yalnız arabaya binerken yine ağladı. Okula gitmek istemiyor. Evimde oturacağım diyor da başka bir şey demiyor. Ne yapacağız? Çocuk bilinçlendikçe anaokulunu daha çok reddediyor. Haklı da elbet. Ne olur işten ayrıl. Altın Bilgi ve Altın Eller posta çeklerini Kadıköy Postanesi'ne havale ettim. Saat 10. Eski evimizin altındaki kahveye geldim. Oradayım şimdi. Hava yine kapalı. Yine seni düşünüyorum. Bakalım yarın ameliyata alacaklar mı? Alırlarsa çok iyi olacak. Kurtulacaksın. Sana A dergisinde yayımlanan şiirimi getiriyorum. Adı Onlar İçin Minibüs Şarkısı. Değişik bir şiir. Düz yazıdan korkmayan, düz yazıdan uyarlanan bir şiir. Gerçi bu şiiri biraz biliyorsun. Ama son halini görmedin. Bakalım nasıl bulacaksın. Dün gece saat sabaha karşı 2'de falan Hasan geldi. Avrupa seferinden bize 2 karton Gordon Smart getirmiş yine. Hesap kağıdına 100 lira daha işlenecek. Bir de Tekil'in çok güzel bir vodkası çıkmış. Bimboğa. Gerçekten çok enfes bir şey. En iyi Rus vodkaları ayarında. İçine hiçbir şey koymadan da içilebiliyor. Hani sen derdin ya, içimser bir içki. Yalnız fiyatı fazla. Küçük şişe 20 lira. Bir gün karşılıklı içelim ha?
Şiir, hikaye ve roman. Her şey yeniden başladı. Yine de uzundur kuzucuğum. Steinbeck olsa bizi anlatan bir yapıda şu cümleyle başlardı. Bu, Memo'nun, Memo'nun annesinin, Memo'nun babasının ve Memo'nun evinin öyküsüdür. Memo'ya evi bağışlamayacak mısın? Tevfik Akdağ. Biraz süt sağ. Yine kavgalanmış Tevfik'le Gülderen. Ne olur biz bu bakımdan kimselere benzemeyelim. Bunda senin rolün büyük. Sen ki dişi kuşsun. Yaşlanıp öyle kol kola yürüyelim mi? Ne güzel yaşlanırsın sen. Memo niçin makarna yemiyormuş biliyor musun? Tak tak makarnaların hepsi benimdir diyormuş. Müjgan Hanım çıktı apartmandan. Yamru yumru yürüdü gitti. Pir Sultan söyler. Yanarım yanarım tütünüm tütmez, çıkarım bakarım bülbülüm ötmez, çalındım çırpındım ellerim yetmez. Dibi bir kararsız göllerde kaldım. Yine pirimizden, gider isen bu il sana yurt olsun, münafıklar aramıza kurt olsun, ben ölürsem yüreğine dert olsun, geçti dost kervanı eyleme beni. Pir Sultan'a girdim. 1,5 ay içinde bu araştırmayı bitirmem gerek. İşin üstesinden gelebilirsem güzel bir çalışma ürünü çıkacak ortaya. Madame Bovary'nin parasıyla televizyon, Pir Sultan'ın parasıyla çamaşır makinesi alacağım sana. İkisinin bedeli ikisini almaya yetecek. Seni yaşatacağım. Dalım, çiçeğim. Günlerimiz daha iyi olacak. Çünkü Necati Cumalı'nın dediği gibi, yaşar iyi ve güzel olan. Sıcak su vardı, sabahleyin yine banyo yaptım. Seni sevmek ne güzel. Kadınım, yarim, ipek böceği sesli sevgilim. Cemal Süreya.